Merhaba arkadaşlar, ben Fehime Perver Tezel. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce bölümünden 2021 yılında mezun oldum. Şu anda zorunlu hizmetimi Beykoz Devlet Hastanesi'nde yapıyorum. 2021 Eylül TUS'unda temelde 48, klinikte 64. oldum. Çalışma sürecimden genel olarak bahsedecek olursak 5. sınıfta dersleri dinledim. Sonrasında takip eden 1 veya 2 haftada ben dinlediğim dersleri tekrar etmeye çalıştım. Daha sonrasında hani böyle 6. sınıfın başı diyebileceğimiz dönemde ikinci ders tekrarını dinledim. Yine 1-2 hafta içinde ders tekrarımı yapmaya çalıştım. Ve bir test kitabı serisi çözdüm. Bu şekilde yani şeye girdim. 2021 Mart TUS'una girdim. 2021 Mart TUS'unda ben klinikte yaklaşık 700. oldum. 67.8 puan aldım. Bu 2021 Eylül TUS'unda 74.8 puan almıştım. Yaklaşık 7 puan yükselttim. Son 5,5 aylık çalışma tempomla. Bunu niçin söylüyorum? Yani şu an zorunlu hizmette hani başka benimle aynı bu TUS'a girmiş arkadaşlar da böyle hani hedeflerine ulaşamayan arkadaşlar da böyle bir ümitsizlik, böyle bir şevksizlik sezdiğim için bunu belirtmek istedim açıkçası. Yani son düzlükte, son işte 5,5 ayda, 5 ayda, 6 ayda çalışarak gayet iyi bir ivme yakalayabiliyorsunuz, iyi bir yükseltme yapabiliyorsunuz. Hem sıralama hem puan açısından. Bunun için söyledim açıkçası. Daha sonrasında işte Mart TUS'undan sonra ben ilk defa TUS sorularını çözdüm. İki geniş tekrardan sonra çözdüğüm için hani böyle daha farkındaydım. Daha böyle seçici yani altını çizdim soruları o şekilde işaretledim. Önemli değil. Güzel soru veya böyle hani normal klasik bir soru şeklinde. Bu bana çok yardımcı oldu bu TTS'yi işaretlemem. Çünkü ben en son tekrarımı TTS'ye bakarak ve de konu kitabında önemli olarak atfedip işaretlediğim sayfalara bakarak yaptım. Daha hızlı ve daha pratik bir tekrar oldu benim için. Hani ben böyle tercih ettim. Sonuçtan da gayet memnunum. Ya kendi açımdan bu yöntemi tavsiye ederim ama hani TUS yani biraz bireysel bir çalışma, yani bireysel bir sınav yani. Hani çalışma şeklinizi genel olarak kendiniz belirliyorsunuz. Hani kendi verim aldığınız şeyleri bulmaya çalışın ve hani gerçekten diğer insanlara çok kulak asmayın.
Yani böyle ben etrafta böyle ruh emici tarzı insanlar çok görüyorum. Hani TUS çalışma sürecinde işte ne bileyim şu kitap kötüymüş veya sizin olduğunuz dershaneyi kötüleyen, sizin kullandığınız kitapları kötüleyen veya işte daha böyle iyi kaynaklar olduğunu ifade eden. Ya buna kulak asmayın. Ben TUS Time'dan bu konuda çok memnunum. Kaynaklarını da çok severek çalıştım. Hiçbir kaynağını değiştirmedim. Hoca kalitesinden çok memnundum. Hani ders anlatım kalitesinden de. Hani Tustime gerçekten hani TUS için yeterli kaynakları size sunuyor. Konu anlatımı ve ders anlatımı olarak. Soru çözümünü hani genel olarak soruları tabii ki hani her kaynağa yani az buçuk bakmanızı, her dershanenin denemelerine bakmanızı tavsiye ederim. Farklı ne yaptım diyecek olursam yani TTS'yi ağırlık vermem hani ve bunu söyleyebilirim. Hani çok da farklı bir şey yapmadım. TUS sürecine gerçekten hani düzenli çalışmak çok önemli. Teşekkür <laughs> faslına geçmek istiyorum. Teşekkür faslına gelecek olursam anneme, abime, abimin eşine çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte benim gerçekten yanımda oldular. Yakın arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Son 2 ay kadar birlikte çalıştığım Havva Yazıcı ve Merve Altundağ'a çok teşekkür ediyorum. Genel olarak duacım olan, iyi niyetleriyle, iyi temennileriyle yanımda olan bütün insanlara çok teşekkür ediyorum. Bu sınavda tercih yapacak, önümüzdeki sınavlara girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyorum ve yani inşallah hedeflerine, hayallerine, sevdikleri bölümlere kavuşurlar. Teşekkür ederim sabrınız için.